Benim gözümün nuru, gönlümün efendisi, gecemin ışığı efendim. Ciğerparem kanıyor, sanma ki dil yaresinden. Aylardır öksüzüm, Fikriye derken can veren sesinden. Döktüm payına ne kaldıysa geriye biçare Fikriye'den. Gel kurtar demeye kalmadı mecal çektiğim bu çileden. Çok mu gördün kuluna bir nameyi nesretmeyi? İsterdi gönül kırıklığı bir fırçayla seni resmetmeyi. Tek dileğimdir hayata veda ederken seni bir nebze görmeyi. Nasip eder mi Tanrı bilinmez aguşunda ölmeyi. Eylemem feryat, şekvacıysa hiç değilim. Gidince esbab-ı hakikiye bilinsin ki yine seninim. Cennet de olsa yerim, her gece duanı beklerim. Şems abat olsa da yattığım yer, payına yüz sürmeyi rüçhan eylerim. Gel bir katre ümmit ver, gitmeden harabezare. Görenler sanır ki hastayım, değil kulun biçare. Çeşme mahmurum bitti, kan kusuyor bigane. Sevdi gönül, neylesin, açık gidecek çeşmi yar ne çare. Bu dizelerin yazıldığı tarih yirmi iki Ağustos bin dokuz yüz yirmi iki. Yer Çankaya Köşkü. Fikriye Hanım Mustafa Kemal Atatürk'e Firkat'in ilk sözlerini yazar. Ve iki yıl sonra bu defa tarih otuz Mayıs bin dokuz yüz yirmi dört. Yer yine Çankaya Köşkü. Fikriye Hanım intihar eder ve Firkat'i pekiştirir.
Tarih yirmi altı Ağustos bin dokuz yüz yirmi altı. Yer Giresun'dan Ordu'ya giden Hamidiye Kruvazörü'nün Paşa Kamarası. Atatürk Firkat'i şu sözlerle tescil eder. Bir hüzün gibi geldi geçti vuslatımdan, şekvacı olmadı yorgun başımdan. Lezzeti şinasiydi sunduğu kahve fincanından, İzmihlali mümkün değil sızlayan vicdanımdan. Varsın çeksin bu dima, unutmaz seni. Kimse dolduramadı yürekteki yerini. Bir kadeh gibi sunmuştun ölümsüz sevgini, çaresiz yürek nedendir bilemedi kadrini. Terki hayat ne der bilemem ama bir ümmidi hayaldir buluşmak orada. Dilerim sübut bulur kanayan yarada, aşkı muhabbet biter mi cenneti alada? İçsen de bir kadah hayat iksirinden, zamansız ayrıldım bilinsin Fikriye'den. Bıkmadım ki doyayım o narin ellerinden, ümmidi aşkın saracak onu cefakar teninden. Yıl bin dokuz yüz otuz sekiz. Mustafa Kemal Atatürk vefat eder. Belki de on dört yıl sonra vuslat öte dünyada gerçekleşir. Değerli konuklar, FAMİ Musiki ve Sanat Derneği Türk Sanat Müziği Korosu'nun bu akşamki konserine hoş geldiniz, şeref verdiniz efendim. Ben İkrami Özturan, bu gece konseri sizlere ben sunmaya çalışacağım. Sizlere Fikriye Hanım'ın ve Mustafa Kemal Atatürk'ün birbirlerine karşılık yazdıkları ayrılık şiirleriyle merhaba dedik. Bu şiirlerde de görüyoruz. Konserimizin de ana temasını teşkil eden vuslat, firak, fir, e, firkat o kadar güçlü ki önüne gelen herkesi kavuruyor. Yüzyılın liderini bile. Bu konuda o kadar çok şarkı, o kadar çok güfte yazılmış ki sadece bu konser değil, belki yüzlerce konser repertuarı hazırlamak o kadar kolay. Evet, biz de bu zenginlikten faydalanacağız. Sizlere ölümsüz bestelere konu olmuş ayrılık, kavuşma veya firkat, vuslat şarkılarıyla bu gece huzurlarınızda olacağız. Bu selamlamadan sonra izninizle yerime geçip konsere başlıyoruz efendim. Çok teşekkür ederim.